Dikkat tayfa! Dev Yengeç Adası'nda bir görevimiz var.
Olamaz. Yardımımıza ihtiyacı var.
Kumun altına gömülü gizemli bir hazine ortaya çıktı. Ve kimse kime ait olduğunu bilmiyor.
Ama ben korsan değilim. Bir hazine sandığıyla ne işim olabilir ki?
Peki ama hazine kimin?
Onu kayıp eşya adasına götürelim mi çocuklar? Kim kaybetmişse orada arayabilir.
Bulduğumuz bir şeyi götürmek için en iyi yer orası.
Ya da kaybettiğim bir şeyi aramak için.
Aha! Hazine sandıkları korsanlara aittir. Eğer sandığı açarsak sandığın hangi korsana ait olduğuna dair bir ipucu bulabiliriz belki. Ha? Aa Goofy, hazinelerini onlara geri verdiğimizde ne kadar mutlu olacaklarını bir hayal et.
Eh, kimseye zarar olmaz sanırım.
Hmm, kemikli bir yüzük mü?
Şık tuzluk ve karabiberlik.
Bir de inek çanı.
Kemikli bir yüzük mü? Ha, Kaptan Tuzlu Kemik tabii ya. O hazineleri çok seven bir korsandır. Hadi gidelim. Kaptan Tuzlu Kemik.
Ee, sizi buraya ne getirdi?
Yüzüğünü bulduk.
Oh, sağ ol Mickey ama... Aa, bu benim tarzıma pek uymuyor.
Bunu tanımadın mı yani kaptan?
Şey, birazcık anneme benziyor. Ama hiç görmedim.
Peki ya bu eşyalar?
Bunlar sana ait değil mi?
Maalesef hayır. Ama bu korkunç yükü üzerinizden alıp güvende tutmaktan mutluluk duyarım tabii. <laughs>
Hayır, sorun değil. Sandığı alıp kayıp eşya adasına götüreceğiz.
Aa, hayır, bir dakika Goofy. Benim başka bir fikrim var. Tuzlu Kemik macera denizlerinde yelken açan tek korsan değil. Bakın.
Ah, çok güzellermiş Biber.
Evet öyleler. Ama benim değiller.
Aa, değil mi?
Belki de sandığı sadece kayıp eşya adasına götürmeliyiz.
Yapabilirdik Goofy ama bu bulmacayı çözmeye çok yakınız.
Oo! Mükemmel bir işçilik. Muhteşem Tom.
E, e tabii ama bu senin değil mi?
Maalesef hayır. Keşke öyle olsaydı. Çok güzelmiş.
Aa, ama bir türlü anlamıyorum. Bu hazine kimin?
Artık yapılacak tek bir şey kaldı. Bakın.
Tıpkı Goofy'nin dediği gibi.
O hazine sandığı nerede olabilir ki?
Hazineyi kayıp eşya adasına götürmek doğru bir karardı. Bir sorunu çözmenin her zaman daha iyi bir yolu vardır. Ve bazen onu bulmak, başkalarını dinlemeyi öğrenmek kadar kolaydır. Ve bu ders kendi başına bir hazinedir.